Değerli kardeşlerim, hepimizde bir parça kıskançlık vardır, olmalıdır da. Sevdiklerimizi koruruz böylece, kayırırız sevdiklerimizi kötülüklerden. Kıskançların en büyüğü Allah Celle Celaluhu'dur. Allah gayurdur yani. Kulunu kıskanır. Kulun kendisini savunmasını da ister. Bir Müslüman olarak bizim yanımızda eğer Allah'a kötü söylenirse, dine kötü söylenirse, haddini aşan sözler edilirse, dinle alay edilirse, orada oturmamamız lazım eğer savunamıyorsak. Bu çirkinliği aslanlar gibi savunmalıyız ve karşımızdakini susturmalıyız. Gücümüz yetmiyorsa o mecliste oturmamalıyız. Tepkimizi gösterip çekip gitmeliyiz.